Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir EDİRNEKAPI Kuş Pazarı videosuyla sizlerle tekrar beraberiz.
Hoş geldin. Ulan Safiye bu mal sende değilse canım size.
Birinci bölüm arkadaşlar.
Safiye'cim sarı kalemle.
Sabah erken saatlerde geldik. Saat beş buçukta. Hava da karanlıktı. Pazarı kurduk diyelim daha doğrusu. Bugün pazarı biz kurduk diyelim değil mi Sevinç abi?
Aynen. Sabah altıda buradayız.
Beş, beş buçukta daha hava karanlıktı.
Ey maşallah be.
Bugün buradan daha fazla kalabalık olmadan arkadaşlar ba- başlayalım abi şöyle.
Yok yok Ado. Adı abi ya, değerli abi ya. Başla abi. Ona göre dişi var bende kanka, ucuz. Ucuz var, uyguna gider elli.
Arkadaşlar tipler var, baskalar var.
Ne be? Tamam.
Ne oldu, bakmadın mı?
E, iki yüz, ben dört yüz demişim.
Emre. Kime? Ya abi o da ne
Ya orada çalışıyorum dedim.
Evet arkadaşlar tipler var. Tiplere yüz elli lira diyor. Abi abi.
Nerede var Macar ya?
Baskalara altmış yetmiş lira diyor.
Abi bırak, üstüne düştüm olmuyor bu abi. Ben elimde gitmişim kaç para, yok takım olur, yok toplu olur, yok bilmem ne olur.
Şöyle şöyle devam edelim.
Ama zaten almışsın ama.
Geçen hafta Sevinç abi yoktu. Geçen hafta bir ara verdin galiba Sevinç abi.
İşimiz vardı biraz, işlerimiz vardı, onları hallettik sana.
İyi, hayırlısı olsun. Çilliler nedir abi?
On numara, orijinal Isparta.
Olur.
Tepsi, kırmızı.
O kalemli gibi olanı oraya mı attı o ya?
Ne kadar Sevinç abi bunlar?
seksen lira takım.
seksen lira.
Çift, çift markalı, orijinal.
Sana altmış olur.
Aynen abi.
Sana altmış olur.
Samet'e olur, Samet para vermese de olur.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Samet'e canımız feda, ayıp ediyorsun.
Nasıl abi pazar? Geçen hafta güzeldi. Geçen hafta yoktu.
Ben yoktum geçen hafta.
Geçen hafta çok güzeldi.
Şimdi biraz sonra gene dolar, güzel olur gene.
İnşallah. Ondan önceki hafta kötüydü. Geçen hafta çok güzel kuşlar da vardı.
Aynen. İki hafta önce ben buradaydım.
Yok yoktu.
Biraz hareket zayıftı biraz ama verdik gene be Samet.
İki hafta önce bir şey yoktu.
Allah'a şükür.
Ya Allah bereket versin ama biraz zayıftı.
Aynen.
Ama geçen hafta sen yoktun, güzeldi.
Değil mi?
Geçen hafta güzeldi abi.
Ben gelmedim diye güzeldi o zaman.
<laughs> Yok mu abi? Onunla ne alakası var? Ama güzel kuşlar da gelmiş. Bu hafta da bakıyorum tezgahlarda gene güzel kuşlar var.
Gelir daha erken ya, çok kuş gelir ya.
Abi çok kalabalık olmadan bir bölüm çekelim dedik. Güzel kuşları bir gösterelim.
Karabaşlar vallahi güzelmiş ya.
Karabaşlar güzel de ka- kaç para diyecek ya?
Baksana bir kere tepeli maşallah. Erkek olan tepeli bak. Dişiye bak, boru gibi vallahi maşallah. Vallahi güzel kuşlar.
Tam da tüye girmişler de böyle kendine bir düşseler daha da güzel olur.
Tam sağlıklılar yani.
Aynen.
Vallahi güzelmiş karabaşlar.
Baktın mı oluyor abi ya.
Tabii canım.
Baktığın zaman.
Aynen öyle. Biz boşuna mı veriyoruz on lira kilosu yem alıyoruz. on bir lira kilosu yem alıyoruz. Samet vallahi.
Aynen öyle abi.
Mavi de güzelmiş be.
Mavi de güzel, Arap da güzel abi. İkisi de.
Biliyorsun ben maviciyim. Samet.
İyi anlarım diyorsun yani. Neyine göre güzel abi?
Cins abi.
Kafa, ayak şekli, ayak takımları güzel. Görüyor musun? Daha genç yani, genç erkek bu. Hakikaten güzel yani maşallah.
Dağda yapar diyorsun yani.
Aa çok güzel olur.
Kelebekçi olduğunu hemen belli ediyorsun Sevinç abi.
Değil mi?
<laughs> Ben nasıl Aydın abi de baskalar var.
Hakikaten güzel.
Ben gördüm hemen orada. Hemen dikkatimi çekti.
Şampiyon Aydın Pehlivan. Baskacılar buraya.
Ama bunların fiyatlarını bilmiyoruz. Arkadaş gitti saldı değil mi? Fiyatlarını bilmiyoruz. Gitti arkadaş.
Ya vallahi bilmiyorum.
Neyse şöyle göstermiş olalım abi hiç olmazsa.
Biraz sonra gelirsin ya.
Hayırlı pazarlar diyelim inşallah abi.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Oktay abi yok ama Oktay abi dolaşıyor herhalde.
Oktay abi nerede ya? Geziyor mu? Kuş arıyor. Neler var bende ya?
Şöyle arkadaşlar kuşları gösterelim.
Vallahi neler neler var.
Oktay abi pazara görüyorsunuz. Yavrusuyla beraber getirmişler. Geçen hafta fazla kelebek yoktu. Bu hafta kelebekler gelmeye başladı. Maşallah. Bazen böyle halsiz kuşlar da geliyor ama bu hafta gelen kuşlar çok güzel. Hünkâriler. Beyaz Mardinler. Şu Mardinlere ne diyoruz abi ön tepelere? yüz liraymış çift arkadaşlar. Bu hafta tipler de var arkadaşlar. Güzel baskalar var. Mardinler var. Şöyle buradan devam edeceğiz. Maşallah.
Bango ya Mardin'e aşıyı alacak.
Bu bu bango nereden geldi ya? Yoktu bu.
Bango gelir mi abi? Bizdeydi bango ya bizden. Erkek fazla getirdik.
Ben sabah... Ne kadar abi o bango? Maş.
O yüz lira olur. Fazla uçmuyor bizde.
Maşallah. O uçmasın abi, dursun yeter. Onu seyret yeter abi ya. Biraz kafa daha da güzel olsa var ya. Kafayı birazcık toplasa gaga mükemmel.
Yapma yapma yapma. Her türlü yavru çıkar ondan.
Aynen. Gözler de güzel. Az önce gördük. Oynayanlar bunlar mıydı abi?
Evet.
Bunlar ne kadar abi?
İstersen bir tane hareketlendireyim. Gör yani.
Abi biz gördük ya.
He, <laughs> yani.
Sende yalan dolan da yok. Onu da çok iyi biliyoruz abi.
Burada oynamayan kuş yok.
Sen ne diyorsan doğru.
Mardin'de yayınlayabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Benim mesleğim bu.
Mardin'de sıkıntı yok diyorsun.
He.
Ne kadar İbrahim abi?
yüze var, iki yüze var, üç yüze var, çifti beş yüze var.
Kuşuna göre değişiyor.
Tabii.
Seferine göre değişiyor.
Yani.
Geldi gittisine göre değişiyor. Bunlar da beyazlar arkadaşlar.
Beyazlar da konti garanti. Oynamayan yoktur.
Beyaz da ayrı bir güzel duruyor. Hepsi de maşallah sağlıklı arkadaşlar. Benim sabah şunlar hoşuma gitti abi, karalar. Bunlarda da oyun var mı abi?
Var var, hepsinde hepsi oynuyor.
Bunlarda da var.
Oynamayan iki üç tane kuş çıkar burada yani.
Maşallah abi. Bunlar da aynı mı abi? yüz, iki yüz değişir.
Bunları da, bunları da biraz daha ikram yapıyoruz. Bunlar da yetmiş beşe de var, altmışa da var, seksene de var.
Bunlar daha iyi.
Heh. yüze de var, yüz elliye de var.
Bunlarda gö gösteriş de var aslında. Bunlar daha pahalı olması lazım. Daha ucuz diyorsun. Bu akşam, bu hafta İbrahim abi maşallah Mardin doldurmuş. İbrahim abi maşallah gerçekten zıpkın gibi duruyor hepsi ya. Allah nazardan saklasın ya.
Bunlar bir kümesin kuşu.
Değil mi? Ya bir kümes olmasından öte abi sağlıklı olması.
Sağlıklı bile çok.
Bakım.
İbrahim abinin hakkını verir bu işi. Telef kalmazlar yani.
Bakım. Bakım abi bakım. Yani nasıl tüye girmişler. Tüye sokmak hayvanları.
Bir tane üşük duran yok. Hepsi zımba gibiler maşallah.
İşte onu demek istiyorum yani. Şimdi aralarında böyle uyuşuk duran falan filan yok yani. Hepsi zımba gibi. Hepsi tüyüne girmiş, dizmiş bazıları. İbrahim abi bereketli olsun diyelim inşallah. Daha pazar Bismillah yeni başlıyor. Evet arkadaşlar burada buraya da Turgay abi attı. Bunları da yirmi lira, otuz lira diyor. Baskalar var. İçinde değişik kırmalar var. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar burada şşt, lan, şşt, yavruyu bulmuşsunuz, dövüyorsunuz. Tipler var ama hepsi değişik değişik arkadaşlar. Burada bir görüyorsunuz. Az önce bahsettiğimiz oydu, sağlık. Kümes bir kuşun bir kümesin kuş şşt, dövme yavruyla. Bir kümesin kuşu olması önemli değil. Sağlıklı olması önemli olan. Şöyle Yaşar abinin tezgahıyla devam edeceğiz. Yaşar abi bir kırlangıcım vardı. Çekmeden onu da verdin. Orada mı? Maşallah arkadaşlar.
Bu miskiler ne kadar Yaşar abi? Takım yüz elli lira arkadaşlar. Kanat postalar. Bu hafta pazar güzel ya. Bu hafta pazar renkli. Tek çeşit kuş yok. Siverekler. Kendinize gelin. Yanlış bilmiyorum değil mi Yaşar abi? Siverek.
Evet. Zaten kalmadı. Son kuşlar.
Bunlar da sonları diyor arkadaşlar. Eh. Araplar. Zifiri kara Araplar. Çift tepe, ayna kuyruk. Arkadaşlar şöyle renklerini güneşten gösterebiliyorum bilmiyorum ama çok güzel. Özellikle dişisi daha da güzel. Bu Arapları ne diyoruz abi?
beş yüz olur onlar.
Araplar da beş yüz lira arkadaşlar. Sabuni baskalar. Evet.
Olur mu?
Kırlangıç.
E hadi Ali abinin taktiğiydi. Ha? Ne oldu?
Dişi bir kırlangıç. Pazara pek fazla gelmez ama Yaşar abi. Sana denk gelmiş herhalde.
Denk gelince olur.
Denk gelince oluyor diyorsun. Ne kadar abi bunların fiyatları?
Abi yüz lira olur.
Bildiğin kargo ya.
Arkadaşlar belki daha da pahalıdır ama tek kaldığı için, dişi olduğu için takım olsa daha da farklı oluyor fiyatlar. Ama tek kalmış.
Biraz yemesin.
Evet, burada da paçasız dönekler var.
Bu dönek takımda yüz elli lira olur.
Dönek takımda yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle. Pazar arkadaşlar daha şu anda boş olduğuna bakmayın. Şu anda saat yedi civarında aşağı yukarı. Sabah erken. Mehmet abi ne yapıyorsun?
Sağ olasın sana.
İyi hamdolsun abi ya.
Mehmet abi yirmi lira satıyor ya, helal olsun. Faruk abiye bak.
Faruk abi yirmi liraya mı satıyor abi? Abi hiç şey yapma, hepsini topla. Üst üste say. Abi ne kadar abi, kolay gelsin.
yirmi beşten aşağı almıyorum ben.
Abi otuz olsun Mehmet abi, ben de olsun.
Arkadaşlar akşamdan kalma.
İyi değil.
Şöyle baskalar arkadaşlar. Akbaş.
Kameraya çekiliyorsunuz. Biraz gösterin kendinizi.
Ama ha- hareket şey yapmana gerek yok. Zaten gösteriyorlar abi, baksana. Ne kadar sabuni baskı bir onu sorayım.
Ne oluyor biliyor musun?
Sabuni yüz lira dişi.
Muhabbet ediyoruz ya arkadaşlar arasında böyle normal.
Patlıcan takımlar dört yüz.
Ha, patlıcanlar.
Lan diyorum hiç banko gelmiyor.
Bu da patlıcan da ayrı.
Zaten diyor bir tane bankocu var köşede diyor.
Bir ufak
Pat
Aynen böyle.
kafaya leke atmış erkek.
leke atmış.
O da diyor zaten dünya para diyor.
Hepsi tek kafa.
Patlıcanlar gelmez kolay kolay. dört yüz lira arkadaşlar. Sabuniler falan geliyor da. Evet, şu yirmi beşlikler bunlar mı abi?
yirmilik yirmilik.
yirmilik.
Seç beğen yirmi. Ama ta, düğün tanesi yirmi.
<laughs> Tüm tanesi yani.
Bunu ekiyorsun değil mi? A ekiyorsun kuş çıkıyor bundan çift.
Ee, ekiyorsun kuş çıkıyor.
Ben hiç görmeden oradan dedim yani üst üste otuz abi, yirmi de değil, ne varsa alırız yani. Faruk abi nasılsın?
Aşağıda dönekler var, dönekler.
Sen nasılsın, iyisin abi?
İyi işgüler olsun.
Allah iyilik versin.
Şimdi bu bangoları çekiyoruz. Bir vesileyle bir şey daha hatırlatmış olalım arkadaşlara. yirmi bir Kasım'daydı değil mi abi? Bango Baska Festivali.
Festival evet.
Yani arkadaşlar onun için Mehmet abiyle de ayrıyetten görüşeceğim. Belki seninle geldiğimizde de gene bir dün akşam bir toplantı vardı.
Dün akşam oradaydık. Toplandı arkadaşlar da.
yirmi bir Kasım'da nerede olacak belli oldu mu abi?
Yine aynı yerde. Aynı yerde.
Semih Erdem'de.
Orada.
yirmi bir Kasım'da arkadaşlar Bango Baska. Bu sefer Baskaları da soktular. Mehmet abi öyle demişti.
Bayrampaşa'daki yerde değil mi?
Bango Baska Festivali olacak. Oraya da Bango ve Baskacı bütün kuşçu arkadaşları diyelim yani.
Evet.
Herkesi oraya da bekleriz inşallah. Yani en güzel baskalar, yarışmalar olacak. Ben öyle biliyorum. Geçen sene katılamadık ama yoktu. Geçen sene olmamıştı.
Baskı yoktu geçen sene. Bu sene var.
Bu sene baskayı da dahil ettiler. İnşallah orada
altmış dört tane kupa var bu sene. Bayağı kupa var.
altmış, altmış dört tane.
Evet.
Evet arkadaşlar, akşam ben şimdi kendilerini takip, takip ettiğim için de biliyorum.
Ben bildim, bildiğim kadar.
yirmi birinde akşam toplantıları da vardı. İnşallah. Şöyle Faruk abi, aşağı yukarı fiyatlarımız nelerdir abi? Kaçtan başlıyor, kaça doğru gidiyor diyeyim yani.
iki yüz elliden başlar. <laughs> O yirmi beş biz...
Abi iki yüz liraya var, iki yüz liraya var, iki yüz elliye var, üç yüze var, beş yüze var, yedi yüz elliye kadar var bugünlük.
Sıfırları atarak. Ya bugün iki yüz elliden başlıyor, yedi yüz elliye kadar çıkıyor.
iki yüze de var. Arkadaşa verdik bir tane yavru.
Şimdi şimdi arkadaşlar diyecek belki hani neyine göre değişiyor ama biz bunu Faruk abiyle detaylı olarak detaylı olarak inşallah bir gün
Sifte olsun diye. Detaylı olarak şey yapacağız. Şimdi bir, bir gün inşallah randevulaşacağız. O zaman beraber iyi kuş.
yani şimdi
Şimdi ben normal kuş getireceğim. Göstereceğim de iyi kuş olsun. Şu anda elimizde
ya hepsini koyarız abi. Hani şimdi iki yüz neden iki yüz, beş yüz neden beş yüz, yedi yüz elli neden yedi yüz elli?
işte iyi. Evet.
Bunları da orada anlatmış oluruz.
bin liralık, iki bin liralık, beş bin liralık öyle Yani benim amacım iyisini görsün ki normalini de görsün, ona göre şey yapsın.
Ya arasındaki fark ne olduğunu, fark ne olduğunu bilinsin bari hiç olmazsa ki.
Farkı görsün. Yani şimdi o kuşu almak, o kuşu üretmek, o kuşu o seviyeye getirmek çok zor. Bak mesela buradaki kuşların hepsi şampiyon, hepsi derece kupa almış kuşlar.
İşte şimdi onu merak,
Resimde görmek başka, canlısını görmek başka.
canlı görmesini başka. İşte oradaki ayrıntıyı inşallah geldiğimizde abi detay, detaylı olarak detaylı olarak yine görüşürüz arkadaşlar.
Detayları, detayları o, o zaman görüşürüz, konuşuruz. Yardımcı olurum o zaman.
Şöyle arkadaşlar, dediğimiz gibi inşallah festivale biz de gideceğiz. İnşallah çalışmadığımız güne denk gelir de biz de denk şey yaparız. Şöyle Faruk abi bereketli olsun diyelim abi, kolay gelsin. Arkadaşlar şurada da şöyle
Sen var dedin değil mi?
buradaki filo kuşları var. Şurada çarşılı diyorlar arkadaşlar. Ama abi de burada değil. Şöyle sadece kuşları göstermiş olalım arkadaşlar. Çünkü biraz sabahın erken saatleri olduğu için gelen arkadaşlar da piyasaya bakmak için te- pazarı dolaşıyorlar. Evet. Postaya bak maşallah. Evet arkadaşlar, böyle de gördüğünüz gibi kızmışlar. Burada eşlenecek gibiler. Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi daha sabahın yedisi şu anda. yedi, bir daha bakalım yalan olmasın. Evet, yedi civarında saat. Şu anda pazar daha ufak ufak dolmak üzere. Bugün pazarı biz kurduk. Sabah geldiğimizde hiç bir şey yoktu. Saat beş buçuk civarındaydı. İnşallah birinci bölümü çektik. İkinci ve üçüncü bölümde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.